Vay benim dedem.
Hoş geldin, sefa geldin sen.
Ben seni ziyarete geldim.
Aa, gözlerinden öpeyim.
Benim adım Oğuz. Sohbet edeceğim seninle. Dede, isim Ahmet Ali mi?
Nüfusta Ali.
Tevellüt kaç?
Aa, ben 92 yaşına girdim. Bir tane iki tanedir benim yaşımda adam ta yok. Geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Mesela Atatürk'ün zamanını biliyorum ben. Atatürk'ün öldüğünü biliyorum. 5-6 yaşında vardım ben. Çok ucuzluk oldu. Su balık uyudu. Ne dersen de onlar devlete çok büyük özen verdiler. İkinci Dünya Savaşı'nı biliyorum. Bizim Türk devleti çok başarı gösterdi. Çok tarih okudum ben. 70 sene kitap okudum. Bu Rusya girmiş Türkiye'ye, Haşut çayına kadar çiğnemiş gelmiş bizi. Ama başına geleceği de bilmiyordu. 2,5 sene bu ırmaktan geçemedi. <laughs> Şimdi hiç araba bilen yok. Dünya yüzünde arabayı tanıyan yok. Ben 10 yaşlarındayım. Buradan aşağı Espiye pazarıydı. Giderdik. 15 kişi sırtımızda birer çanta fındığımız var, gidiyor. Ne oldu biliyor musun? Burada bir tahta köprü vardı. Şimdiki pazar mahalli var. Yolun altı üstü telle örgülü. Kervan yolu deyin yol vurulduydu ta Giresun'a kadar. Her vilayet elle vurdu. Araba yolu deyin vurulmuyor ya. Oran ne bakarsın bir kütürtü geliyor dediler. Bak. Uuu, vur ötüyor. Takır takır köprüden de geçermiş. Bir geliyor emme bir şey. Gözleri de vura vura onu dedim. İçinde de bir adam görünüyor dedim. Yarısı arkadaşların yolun altına, yarısı da üstüne. Korkudan ta bakan da yok ona. Ben dedim ki ya gözleri de var, yolu da görüyor dedim ben bu dedim. Arabayı bilen yok bir kere. Lastikten iz de var. Bak bu iz nerenin nesi diye biz. <laughs> Böyle bir şey dünyada görülmemiş dedik. Evlerde de anlattık. Adamlar, kadın, kız hep şaşıyorlar. Niye gitti bu adam diyorlar. Zaman zaman duyduk araba olduğunu. Akrabalarımızdan bir miktar var. Buradan Trabzon'a gidiyor. Gezip dolaşırken radyoya rast geliyor mu? Radyo olduğunu bilmiyor ya. Bu aletten diye bir de ben alsam diye şaşarlar köyde. İçinde bir şey konuşuyor. Ama bu adam nasıl geçecek aletin içinde diye. Alıyor birine geliyor köye. 100 hanelik köy buraya akın oldu. Muhtarın evine oğlu öğrenmiş nasıl açılacağını. Millet sadece ona bakıyor. Adam mı var da söylüyor diyorlar. Köylü 10 yıl ona akın olduğunu biliyor. Onun peşinden artık o çoğaldı. Adı radyo. Teypler çıktı. Kaset takardık. Kasetler gür gür söyledi.